Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk C S G O nokta net bakiye kodu veriyorum.
Aslan
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili arkadaşlar, C S G O nokta net'te katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Hala bir önceki videomuzdaki çektiğimiz kasalar duruyor. Bunları ben sevmiştim ya. Beğendiğim lan bir saniye. Kasalar değişmiş. Hem de oğlum buna bakar mısın lan, ne lan böyle mükemmel bıçaklar koymuşlar. Mükemmel A K kırk yediler koymuşlar. Gelin şunla biraz şansımızı deneyelim. Bakalım güzel bir şey çıkarabilecek miyiz dediğim an çıkardım. Şimdi bu C S G O nokta net kendi para birimini yaptığından beri şu kontrattan hiç katlayamadık. Neyse, çok bir karımız olmadı. Hatta zarardayız ama en azından kasa açarken dört yüz birim vermiştik. beş yüz elli birim almış olduk. Onun dışında full zarar diyebiliriz. Devam edelim. yedi yüz on sekiz daha geldi. Hemen buradan da bir kontrat yapıp bir bıçak da buradan alırsak. Tamam, hiç fena değil. En azından batmıyoruz çok fazla. Bir tane daha açtık. Tamam. Artık bu kasayı bırakmamız gerektiğini anladım. Christmas Tree kasasıyla devam ediyoruz. İçerisine bizim lanet A W P'den koymuşlar. Artık bundan çıkartamıyoruz çünkü yemek geldi. Neyse arkadaşlar, bir saat yirmi dakika aradan sonra yemeğimiz geldi. Unutmuştum yemin ederim. Bak videoya girdim geldi. Neyse devam edelim. Ee, ikinci haftanın kasasından açıyorum ama yani bu kasada çok fazla katlat
Aynen aynen.
katlattı. Şimdi yalan yok. Baktığın zaman aynısının bir benzerinden daha var. Ama şöyle baktığınız zaman yine zarardayız ya. Yani gerçekten bilmiyorum, bu kasaların biraz daha şansları bence arttırılmalı. Hatta yeni kasalarda gelmesini artık çok istiyorum. Yani sadece haftanın kasaları bence yeterli olmuyor. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız bir yorumlara yazın. Ben de yazdığınız yorumları adama ileteyim. Daha fazla kasa getirsinler abi. Harbiden aynı kasaları görmek istemiyorum artık. Zaten haftanın kasaları adı üzerinde haftada bir değişiyor. Bu da çok işimize gelmiyor açıkçası.
Ne anlatıyor bu değişik?
Mesela abi yani gerçekten birim olarak baktığında çok para ya. Bak Saula'dan bile battık lan. Bir tane de şöyle yapıştırdık. Kumicho Dragon. Bir tane daha yapıştırdık. Yani şöyle baktığın zaman bitti lan. Harbi bitti bakayım yani. Çok da güzel bir şey çıkartamadık. sekiz yüze deneyeceğim. Affetmek yok. Tak. Direkt basıyorum. yüzde kırk beş şans. Gelir mi? Gelir mi? Geldi. Güzel. Bir de bir yaptık en azından kırk beş şansla. Hemen devam edelim. beş yüz kırk altı. Bas baba sekiz yüze. İkinci. yüzde kırk dört şans. Yapıştır lan. Hadi. Vallahi bu da geldi. Süper gidiyoruz ha. Şaka maka harbi. Böyle iddialı davranınca sürekli istediğimizi aldık. Bu sefer Huntsman Knife Doppler. Hepsinden daha az şansımız var. yüzde kırk iki. Bu da gelseydi bir şey istemeyecektim daha ama en önemlisini maalesef çıkartamadık dostlar. Yeniden deneyin diyeceğim. Yine aynısına yüzde otuz dört şansla deniyorum ve bu sefer oh Oh, yani şu an kârda değiliz aslında. Az önceki zararımızı çıkarmış olduk. Ama olsun. Harbiden gelmesine sevindim ben. Çünkü Doppler skinlerine bayılıyorum. Bu arada günlük bonusumuzu da harcamayı unutmayalım. Gelin sizler de çevirin. Neyse yüzde yirmi beş promo kod geldi ama biliyorsunuz ki siteye bakiye yüklerken Furkan veya F B B kodumu kullanırsanız yüzde kırk bonus kazanıyorsunuz. Mesela yüz lira yüz dolar falan yatıracaksınız. yüz kırk lira ya da yüz kırk dolar bakiyeniz oluyor. Yani yüklediğiniz bakiyenin yüzde kırkı benden sizlere hediye olmuş oluyor. O yüzden lütfen kullanmayı unutmayın. Bayağı bir karlı olursunuz. Devam edelim. Ne açabiliriz diye bakıyorum. C S G O nokta com açacağım. Uzun zamandır açmıyordum. Aha, ilk karını da ettirdi. Şöyle hepsini kontrata bastık. Güzel. yüz seksen yok ya, kötüymüş arkadaşlar. Neyse şunları da bir kontrata basalım. Her çıkardığım itemi kontrata basacağım. Olur da böyle güzel, of, dört yüz on iki geldi mesela. Şu an süper gidiyoruz. O C S G O nokta com kasasını açmaya devam edeceğim ben. Bir tane daha yapıştırdık. elli bir birim. Bir tane daha derken hızlı hızlı batışa geçiyorduk ki bu kasa bizi yeniden doldurdu açıkçası. üç yüz yetmiş birlikten de güzel bir şey alamadık. Hadi bir dörtlü daha, kırk üç. Bir tane daha yetmiş. Bir tane daha seksen. Artık bir dört yüz beş yüzü görmemiz lazım yani. He? yüz on bir, seksen sekiz, elli mi? Senin gibi kasanın ben. Bok gibi kasa arkadaşlar. Senin gibi kasaya sıfır birader. Şöyle baktığımız zaman bir tane itemimiz var. Ben bunu satmak istemiyorum açıkçası. Kalsın envanterimizde. Belki bir sonraki videoya kadar çekemezsek satar. Daha fazla katlamaya çalışırız. Dediğim gibi lütfen F B ve Furkan kodlarımı kullanmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Yine aynı güne uyandıysam, seni göreceğim sandığımdan, boş yere bir sigara yaktıysam, her günü kağıda sardığımdan. Yine aynı güne uyandıysam, seni göreceğim sandığımdan, boş yere bir sigara yaktıysam, her günü kağıda sardığımdan.